Merhaba arkadaşım, yirminci bölüme hoş geldin. yirmi bölüm olmuş, inanabiliyor musun? yirmi bölümdür Mario ile zıplıyoruz. Kanalım açılalı bir aydan fazla olmuş. Ne? Ne yapıyor? Yarışıyoruz. Oğlum bana bak. Hey, sen beni yenemez. Bir aydır bu oyunu oynuyorum her gün. <laughs> Tabii ki try again ya. Sen ne zaman gördün? Geç geç. Hocam bak. Ben seni anladım. Tamam mı? Ben senin yaklaşımını anladım. Bak şimdi. Hop. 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 Tabii ki böyle. Evet. Oğlum ben küçüklüğümden beri paten yapıyorum. Paten. Beri değil. Küçükken yapıyordum. Artık yapmıyorum. Şişmanladım bir süre önce. Ee, şişman hayatıyla devam etmeye çalışıyorum hayatıma. Evet. Hey yavrum hey. Arkada kaldın arkada. Hop. Allah! Pardon, kulaklarınızı deldiğim için affedersiniz. Ama bu yıldızı da böylece aldık. Hoş geldin yirminci bölüme hadi. <laughs> Şeydi neydi? Beyaz'ın Hüsmen Agası mıydı o karakter? <laughs> Hoş geldin. Evet, sırada ne var? Tabii ki senin son bölümün var. Bakalım bize e, nasıl bir son bölüm sunacaksınız. Bu arada bu galaksi bayağı eğlenceliymiş ha. Şeyleri falan güzel. Level design'ını çok sevdim. Nasıl gideceğim oraya ben? Lavanın üstünde. Ha, buz, buzlu çiçek alacağız. Buzlu badem üzerine basarak ilerleyeceğiz herhalde. Hadi bakalım. Dibinde ateş var. O buz nasıl erimiyor acaba? Nasıl bir buz yani? Neyse. Hey. Oğlum öyle ateş... Ateşi öyle kafanıza göre atmayın. Lütfen. Evet. Hı hı. Evet. Fırlat çocuğum beni buradan ya. Bununla uğraşmak istemiyorum şu anda. Ha şöyle. Çuk. Diyor ki Onur, orada ateşli şeyler var, onları yak. Bir zahmet diyor. Nasıl yapacağız? Kimse düşünmüyor. Avrupa Birliği, Avrupa Birliği diyordu. Ne oluyordu? Hiçbir şey olmuyordu. <laughs> <laughs> Bu arada o video fake'miş arkadaşlar. Ee, yeni öğrendiğim bir bilgiye göre. O videonun gerçek olduğunu düşünüyorsanız o e, araç tedavisi yaptıran sinirli adamın videosunun yanılıyorsunuz. Bilginiz olsun. Hop. Evet. Hadi bakalım. Ya arkada kaldı. Arkada meşaleleri yakacaktık. Oho, dur bakayım. Şurada bir mabat taşı var. Mabat taşı. Evet sen mabat taşıdır diyelim. Hayatımıza devam edelim. Evet. Evet. Mm, mm. Geldi gitsin. Sonra bir daha gelir. Ben bir karşıya geçeyim de. Güzel. Niyeyse Allah Allahu Ekber. <laughs> Niyeyse bu bölüm şeyi hatırlattı bana ya. Oynayanınız var mı bilmiyorum ama Croc e, Croc ikinin ilk bölümlerini hatırlattı. Oğlum bizim de yani mabadımızın bir sınırı var ya. Ben çekilir misin? Hey Allah. Peki. Evet. Allah çok güzel. Çok güzel. Ben bir canla bitireyim bu bölümü çünkü benim işim ne gücüm ne yani. Hop. Hayır. Hayır. Donacık. Donacık. Bitecik ateş bitecik. Evet. Ya bu bölümleri böyle sakince oynarsanız arkadaşlar, böyle bağırmazsanız, çağırmazsanız yani size oldukça güzel şeyler sunuyor zaten. Yani nasıl gideceğinizi, nasıl yapacağınızı filan anlatıyor. Rahat rahat olabilirsiniz yani. Mesela bak ateşin üstüne ben rahatça atlıyorum burada. Hiç düşünmüyorum bile. Nasıl yapacak, nasıl ya oraya gidecek gibi şeyler söylemiyorum yani. Gerek yok çünkü. Oyun bize vermiş yani burada. Hop. Diye e, paniklememize gerçekten gerçekten gerek yok. Onu oraya gider. Mesela böyle yapınca hemen öbür tarafa çıkıyorsunuz. Bir canla bile olsanız önemli değil. Çünkü oyun size oldukça yani hiç de zor bir bölüm değil çünkü. Çocuklar oynasın, çocuklar oynasın diye yapmışlar çünkü. Oldukça kolay bir oyun. <laughs> <laughs> Niye kızdım bu kadar acaba? <laughs> Save et, save et, hadi bakayım. <laughs> Hadi yukarı çık, ne var orada bakayım mı? Oraları bitirdik. Şu... Lan oraya değil ya. Sen niye açılmıyorsun? Sen soru işareti... Neyse peki yirmi dokuzuncu galaksiye gidelim. <clears throat> Tamam, en azından burada bir kum mum var. Bir şey var. Üzerine basılabilecek bir şey var yani. Ne? Soaring on the desert winds. Olur. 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 Nefes alalım. Kaktüsler ne güzelmiş lan. Yes. Yok yok. Bir deri bir kemik kalmışsınız esprisi yapmayacağım. Yapmayacağım vallahi yapmayacağım. Özür dilerim. Bunu aklımdan geçirdiğim için bile özür dilerim. Çapa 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 çapa. Dur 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 dur. Hissediyorum ki beni böyle havaya yollamasının bir sebebi var. Bu kumlara basınca Allah oluyor. Biliyordum. Biliyordum böyle olacağını biliyordum arkadaşım. Biliyordum yani. Biliyordum. yedi tane de canımız kalmış. Neyse pardon pardon. İlerleyelim buyurun. Yeğenim. Siz ne tür? Siz ölmüyorsunuz. Super Mario World'de de böyleydi. Super Mario World'de ne eğlenceliydi ya. Öf, neyse. Çık, çık kumdan ya. Götün mabadından oraya şey oldun. Yapıştın. Allah! Evet. Evet Mario. Evet. <laughs> Ya çok komiksin. <laughs> O aradaki şeylere de fort, fortumlara da şey ettirseydik olacaktı aslında. Demek ki fort, fortumu şey ettireceğiz ya. Onun şeyi yok yani, öyle yapacak. Yani yapalım. Bak bu sefer yapacağım. Hazır mısın? Yapıyorum. Bak hiç yere değmeyeceğim. Fortumdan fortuma gideceğim ya. Böyle bir şey olamaz. Evet.
Hop, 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 hop. Bak hatta tam borunun üstüne geleceğim. Üstüne geldim. Tam üstüne geldim. Hiç şey yapmadım. Bir adım atmadım. Mabadım lan. Oğlum çok tehlikeli bir yerdesin. Orada durulur mu lan? Hop. Evet. Ço- çocuğum. Pirana Plants'ın Pirana Plant'lığını bil ya. Tamam, buradan demek ki böyle çeşitli akrobasilerle. Allah. Evet. Çeşitli akrobasilerle. Demek ki bir ilerleme kaydedeceğiz yani. Bunu başka yolu yok. Evet. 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 <laughs> Beş can kaldı öyle Onur. Bedava, bedava yok yani. Bedava oyun yok. Whee! Koşup geçersin oradan be. Koşarsın geçer. Merhaba arkadaşlar. yirminci bölüme hoş geldiniz. <laughs> Ya bas git hadi, aç. Aç şurayı aç. <laughs> Düzgünce en aşağıdan git ya. Hop. Buradan bir şey yapılıyor mu acaba? Mabat saldırısı. Tamam, birden bir şey yapılmıyormuş bunu en azından. Ya ben bu oyunu çok iyi oynuyorum diye sükse yaptım. Benim YouTube'da en az elli tane takipçim var ya. Evet. Ama oradan kuma gömüyor, gömülüyoruz. Nasıl yapacak? Ha, şöyle yapacak. Hiç öyle yapamayacak. Evet. Evet. Zıpla çocuğum. Çok güzel. Güzel. Evet dememeye çalışıyorum şu anda. <laughs> Hadi, hadi bu sefer de hadiye taksam ya. Tüm söylediğim tüm sözcükler hatalı ve yanlış. <laughs> Yanlış değil arkadaşlar. Hepiniz Çok güzel insanlarsınız. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ama şu anda zor bir bölümle baş başayım. Burada lan lan oğlum onu oraya. Hey! Oo güzel, tamam, güzel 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 güzel. Vay yupi! Onun içine de girdi işte bu ya. Bu kadar basit. Çok da zor bir bölümde değiliz gerçekten. Ya bu oyun gittikçe zorlaşmaya mı başladı? Bana mı öyle geliyor acaba? Evet. Vay! Tavuk kardeş kusura kalma ya. Seni de şey yaptık ama. Lan. Lan. Evet, evet, evet. Hadi onu. Hop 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 hop. Heh, hayır, hayır. Ya, ya işte böyle. Evet. Oraya bu şekilde çıkabilirsin. Mario. Sen Mario'sun. Kendine güven. Güzel. Bıyıkların var. Şapkan yok ama. Bir Mario şapkası yok. Hey, hey, hey. Hop, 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 hop. Whee! E nasıl olacak o iş? Heh, böyle olacak tabii ki. Helikopterken şey yok. Mabat saldırısı dışında bir durmak hareketi yok. Biz de, biz de insanız ya. Bizim de. E, aşağı inecek. İnelim. İnelim hocam. Allah! Allah! Güzel, güzel, güzel. Sakince oynarsak, tekrar ediyorum yani bu oyunu önemli olan sakince oynamak. O zaman ee, bölümleri <laughs> geçmek konusunda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bak orada diyor ki ben aşağı indiğimde üstüme çık diyor. Sonra oradan diyor saatin doldu diyor. on beş dakika oldu. Hey vatandaş diyor. Bu bölümü bitir artık diyor. Ama sen de diyorsun ki lan şurada şey kalmış, iki dakika kalmış. <laughs> Şunu bir kırayım bari diyorsun. Sonra o yıldızı alıyorsun, tamam mı? Bak şimdi bak tarif ediyorum. Yıldızı alıyorsun. Diyorsun ki güle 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 diyorsun. Teşekkür ederim bu bölümü izlediğiniz için diyorsun. Hepinizi öptüm diyorsun. Bay bay diyorsun. Hadi bay.
Merhaba, biz uzaylıyız. Onurillo Gaming'e abone olmayan herkesi kaçıracağız. Bu son uyarımız.